Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Boralar Tarım'dan Ziraat Mühendisi Raif Temuçin. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün şeker pancarı hakkında ben sizinle konuşmak istiyorum, görüşmek istiyorum, size bilgi vermek istiyorum. Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz? Öncelikle bunu anlatalım. Öncelikle e, KARADRİNA denen bir böceğimiz var ve bu şeker pancarında çeşitli dönemlerde, özellikle de ilk çıkış yaptığı dönemlerde zararlı olan bir böcek. Daha sonraki dönemlerde yapraklarda, hatta kök kısmında bile beslenen bir böcekten bahsediyoruz. Bunun Latin, Latincesi Spodoptera exigua. Ee, şimdi bu böcek nedir, neyin nesidir, nasıl beslenir, bitkide nasıl zarar yapar? Ee, kısaca bahsedeceğim. Ee, bunları bilebilmek için bu böceğin öncelikle biyolojisini bilmek gerekiyor. Ee, bu böceğin ergini bir kelebek arkadaşlar. Ee, bu kelebek işte yumurta bırakıyor veya ilkbaharda veya her sezonda aslında bunun farklı farklı evrelerini görmek mümkün. Toprakta pupa, işte yapraklarda larvalar, ondan sonra havada uçan kelebekçikler, o şekilde her dönemde, her sezonda görebiliriz. Ama genel olarak e, kışlama sezonunda biz bunun hepsini, bütün evrelerini bir arada göremiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, ben size hem göstereceğim hem de anlatacağım. Ee, şimdi bu böcekleri, böceklerin yaşam, yaşam evresinden bahsedeceğim. Kamerayı bilgisayara çeviriyorum. Yaşam evresinden şöyle size bahsedeyim. Şimdi değerli arkadaşlar, ilkin kelebeğimiz şu. Yani kelebeğimizi tanıyalım önce. Bu kelebek aslında çok küçüktür. Belki görülmesi zordur. Zor görebiliriz. Yaklaştırıyorum. Kelebeğimiz bu. Bunun ismi KARADRİNA. Bakın değerli arkadaşlar, bu kelebek e, ilkbaharda görüldükten sonra, yapraklar görüldükten sonra, yapraklarda görüldükten sonra artık zarar yapmaya başlıyor demektir. Topraktan pupa olarak kışlayan bir e, kelebek pupası açıldıktan sonra ergin çıkıyor. Ergin çıktıktan sonra yaprak altlarına şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi e, larvalar yumurtalarını bırakıyor. Yani bir yerde yaklaşık olarak elli ile seksen adet yumurtaya kadar olabiliyor. Bakın arkadaşlar şuraya. seksen adete kadar yumurta olabiliyor. Genelde yaprakların alt yüzeyinde olur.
Yumurtalar sıcaklığa bağlı olarak iki üç günde açılıyor. Daha sonra bu açılan yumurtalardan larvalar çıkıyor. Bakın arkadaşlar, bunlar da larvalar. Yumurtadan çıkan larvalar bir milimetre boyunda olup toplu halde bulunurlar. Önce yumurta kabukları ile beslenirler. Toplu halde daha sonra yaprağın çeşitli bölgelerine, hatta gövdeye, hatta saplara dağılırlar. Şimdi bu larvaların da çeşitli çeşitli evreleri var. Larvalar beş dönem geçiriyor. Ondan sonra pupa oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın, ilk başladığında şu şekilde, daha sonra beslene beslene büyüyor. Hayvan büyüdükten sonra beş milimetre çapa kadar, beş milimikron çapa kadar uzayabiliyor. Bakın şu da en son evresi. Şimdi KARADRİNA dediğimiz gibi bir Spodoptera türü kelebek. Bakın bu da zarar şekli ileriki devrelerde. Zarar şeklini yaprakta görüyorsunuz. Daha da yukarıya gittiğimiz zaman daha da şu evreleri var. Üzerinde yeşil çizgiyi de görebiliyorsunuz. Bu da erginleridir. Daha sonra bu larvalar yeterli büyüklüğe geldikten sonra yumurtanın, e, yumurta diyorum, özür dilerim arkadaşlar. Bu larvalar artık yeterli büyüklüğe geldikten sonra toprakta pupa oluyor ve bu şekilde ikinci dölüne ve üçüncü dölüne veya beşinci dölüne geçebiliyor. E, bu zararlı ne kadar yoğunlukta olur, nasıl olur ondan da bahsedeyim ben size. Genelde ılıman iklimlerde bulunur ama diğer iklimlerde ise e, daha az zararlı olur. Sıcak iklimlerde mesela Konya bölgesinde yaklaşık olarak dört döl beş döl verebiliyorken daha soğuk bölgelerde bir döl, iki döl, üç döle kadar düşebiliyor. Ama Akdeniz bölgesine indiğimiz zaman yedi sekiz döle kadar e, döl verdiği, üretim yaptığı, üreme yaptığı biliniyor. Şimdi burada biraz daha detaylı fotoğraflar var. Ben size şöyle de göstereyim. Erken dönemde ilk pancar çıktığı zaman pancarda şöyle kök bölgesinde yapraklarına beslenir. Biraz daha yaklaştıracağım. Tanıyın maksat. Böceğimizi tanıyalım. Bakın şöyle bir böcek, şöyle bir zarar var. Bu larvası beslenmiş, bunu soldurmuş, yapraklarını yemiş. Şöyle bakın, pancar daha da irileştiği zaman, pancar büyüdüğü zaman şöyle sıkıntılar oluyor. Gövdesinde, yaprak saplarında besleniyor ve zararlı oluyor. Daha sonraki dönemlerde bakın biraz daha yakınlaştıracağım. Diğer görüntüyü göstereyim. Yaprak bitleriyle beraber, diğer bitkilerle beraber kendisi de bulunuyor. Böyle ağsı yapıları gördüğünüz zaman bilin ki KARADRİNA var.
Başka bir görüntüde de yine görüntüde de bakın yaprakların arasını yiyerek zararlı oluyorlar. Bakın yer yer yenmiş, yer yer yenmiş, yaprak yırtılmış. Şu şekilde görebilirsiniz. Yine burada, yine burada sapın üzerinde larvaları görebilirsiniz. Yine yeşil kurtun, pamukta yeşil kurt olur. Yeşil kurtun aynı familyasında bulunan bir böcek. Bakın bunu da size göstermiş olayım. Daha sonraki evrelerde yine bakın beslendiği yerleri yine görüyorsunuz. Bakın burada larvası var. Şurada şu kırmızıların içinde larvalar var. Larvalar var, larvalar var. Her yerde görebiliyorsunuz. Şuna da dikkatli bakın. Yine yaklaştırayım ben size. Larvalar açık bir şekilde görünüyor. Bakın buraya. Şurada da yine damar arasında. Şurada da beslendiği net olarak görülüyor. Yine değerli arkadaşlar, toprakta yaptığı ilk fideler çıktığı zaman, tohumlar çimlenip toprak üzerine çıktığı zaman bakın beslendiğinde fidenin yaprak kısmıyla besleniyor ve zararı meydana getiriyor. Yine çok beslendiği zaman pancar tarlasına genel olarak baktığımızda pancar tarlasında beslenmeler yapıyor ve bu beslenme sonucu pancarlar ölüyor. Tarlada boşalmalar oluyor. Bakın burada boşalmalar olmuş. Burada boşalmalar olmuş. Şu kısımda boşalma devam ediyor. Zayıflama var. Fareyle gösteriyorum. Yani pancar tarlasında şu bölgelerde de var. Yani yoğun epidemi yaptığı zamanlarda bu böcek çok zararlı bir hal alıyor. Bakın yaprakta ileriki dönemlerde, ileriki döllerde beslenmesi bu şekilde ve zararını yine görüyorsunuz. Bakın larva yine pancarın yeni çıkan fidesinde beslenmiş ve sonuç ortada. Buna e, görüldüğü zaman bir mücadele yapmak lazım. Hangi ilaçları kullanacağız? Şimdi değerli arkadaşlar, bu KARADRİNA ile nasıl mücadele edeceğiz, ne kullanacağız, ne yapacağız, bir de ondan bahsedeyim ben size. Ee, şimdi yoğunluk görüldükten sonra, yani bitki başına eğer pancar yaprak açmışsa, pancarın artık yaprakları büyümüşse bitki başına ortalama iki üç e, zararlı gördükten sonra biz artık kimyasal ilaçlamaya karar veriyoruz. Çünkü eğer ki biz kimyasal ilaçlama yapmazsak bu zararlı daha da çok ilerler ve zararımız büyük olur. Şimdi peki biz hangi etkili maddeleri, hangi ilaçları kullanacağız ki bu zararlı ile mücadele edebilelim, başarılı olabilelim?
Yani birçok etkili madde tabii ki de etkili oluyor ama ben bazen bakıyorum ki bazıları etkili olmuyor ve karışım yapmak zorunda kalıyorum. Genelde e, seçeceğiniz ilaçlar kaliteli ilaçlar olsun. Misal verelim, bir deltametrin kullanacaksanız farklı farklı markaların deltametrini var. Ama bilindik markaları seçmenizi ben size tavsiye ederim. Mesela deltametrinden bahsedelim. Abi bir e, işte Bayer'in deltametrini Desi var. Veya artık geri kalan ikinci ürünler var. Belair gibi. Ondan sonra diğer ürünler gibi daha düşük, daha ucuz deltametrinler de vardır. Biz nasıl yapacağız? Daha kaliteli olanı tercih edeceğiz. Ondan sonra bu e, böceğe yine emamektin benzoat, ondan sonra Evsen, Valerate ve sipermetrin gibi e, ilaçlar da etkili olabilmektedir. E, bunları kullanacağız. Pancarı iyi yetiştirmeye çalışacağız. Bu yapacağımız çalışmalar, iyi yetiştirmeler tamamen e, bizim tamamen bizim verimimizi etkileyecektir. Beslenme hakkında da ileriki günlerde bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Gerekirse daha sonraki dönemlerde talep olursa da canlı yayında yine bunları size aktarmaya, bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdilik teşekkür ederim. Boralar Tarım Ailesi olarak biz Türkiye'nin her yanında, tümünde bilgi veriyoruz, danışmanlık yapıyoruz, besleme gönderiyoruz, ilaçlarımız var, beslememiz var. Bu işi kaliteli bir şekilde yapıp ülkemize, milletimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.